Aşktan yedim vurgun. Geziyorum Seyrantepe Mahallesi'ni durgun durgun. Kader gülecekmiş bir gün. Söyle nasıl inanayım. Bırak Sarı Tiken, Mustafa Güneş, ben derbeder. Mustafa Güneş, Uğur Kamış ve ben derbeder. Burası Platonik aşkın memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Eyvallah. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Aşktan kaçıncı darbe yemem. Söyle nasıl inanayım. Aşktan bu kaçıncı darbe yemem. Söyle nasıl inanayım. Artık sana bir şey demem. Söyle nasıl inanayım. Artık sana bir şey demem. Söyle nasıl inanayım. Aşktan yedim vurgun. Geziyorum Seyrantepe Mahallesi'ni durgun durgun. Kader gülecekmiş bir gün. Söyle nasıl inanayım. Aşktan yedim vurgun. Geziyorum A1 binasının önünde durgun durgun. Kader gülecekmiş bir gün. Söyle nasıl inanayım. Sen onunla evlendikten sonra aşktan yedim vurgun. Geziyorum A1 binasında durgun durgun. Kader bana gülecekmiş bir gün. Söyle nasıl inanayım. Senin yerine bir başkasını koyamıyorum. Çekip gitmek istesem de ben bu Seyrantepe Mahallesi'nden gidemiyorum. Derdimi kimseye anlatamıyorum. Bu gözlerim seni bana soruyor. Ben bu gözlerim evlendi, o gelmeyecek deme dilim varmıyor.
Kararıp da durduğuna, saçlarını yolduğuna, kararıp da durduğuna, saçlarını yolduğuna, senin insan olduğuna söyle nasıl inanayım? Senin insan olduğuna söyle nasıl inanayım? Aşktan yedim vurgun, geziyorum Seyrantepe mahallesini durgun durgun. Kader gülecekmiş bir gün. Söyle nasıl inanayım? De aşktan yedim vurgun. Geziyorum A11 binasının önünde durgun durgun. Kader gülecekmiş bir gün. Söyle nasıl inanayım? Aşktan yedim vurgun. Geziyorum A11 binasının önünde durgun durgun. Kader gülecekmiş bir gün. Söyle nasıl inanayım, inanayım.